Merhaba arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki bunlar ne? Bunlar ne biliyor musunuz? Biz şimdi yarışma yapacağız. Ve bu kutunun içerisinden üç tane delik açtık. üç çocuk o kutunun içerisinden kollarını sokarak bunların, bu cisimlerin ne olduğunu bilmeye çalışacaklar. Evet arkadaşlar, üç kuzen bir arada şu anda. Birlikte challenge yapacağız. Kutumuz da hazır. Evet, isimlerinizi alalım.
Ben Eslem. Ben Yağmur.
Ben Lina.
Ben Yağmur.
Evet, Eslem, Lina. Zaten Lina'yı tanıyorsunuz. Ve Yağmur. Birlikte güzel bir yarışma çıkartacağız buradan, değil mi?
Evet.
Evet.
Başlayalım mı şimdi?
Başla.
Evet.
Arkadaşlar gözlerini bağladım. Birinci olana ödülümüz ne olsun çocuklar?
Dondurma.
Dondurma.
Her zamanki gibi değil mi? Hep aynı.
Evet.
Dondurma istiyorsunuz çünkü.
Magnum. Magnum.
Evet, birinci olana Magnum.
Evet.
İkinci olana Kornet.
Evet.
Üçüncü olana da buz parmak.
Oh, korneti ben çok severim.
Ben de.
Ama buz parmağı da seviyorsunuz değil mi?
Evet. Ama o çok hızlı.
Buzlu mu oluyor çok?
Evet.
E, o zaman üçüncü olmamaya bakın, tamam mı?
Ben hala da Şule abla görüyorum ki.
Ben düzelteceğim onları tekrar.
Ben de görüyorum.
Başlamadan önce. Evet Lina, senin, seninki kaydı.
Ben hiç görmüyorum.
Düzelteceğim sizin bantlarınızı, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, ilk turumuz başlayacak şimdi. Evet, nesneler bu. Tabii ki de ne olduğunu söylemeyeceğim. Evet, bir, iki, üç dediğimde başlayacağız. Bir saniye, acele etmeyin. Acele yok. Acele ediyorsunuz. Şimdi yavaş yavaş tek tek ellerinizi, bir tanesini çift el değil, tek elle nesnelere dokunmaya başlayabilirsiniz ama kutunun içerisinden çıkartmak yok. Hadi bakalım. Evet. bir, iki, üç.
Bu ne ya?
Bir saniye dokunun.
Biber. Bu ne ya?
Eslem ne? Bulabildin mi?
Ee, patlıcan galiba.
Evet, bildin. Lina, seni dokundun.
Salatalık. Salatalık.
Aferin sana da. Evet. Yağmur.
Biber.
Biber mi? <laughs> Hepiniz çok zekisiniz. Evet, üçünüz de bildiniz.
Anne!
Açabilirsiniz gözlerinizi. Evet, Eslem çıkartamıyor.
Çıkartarım ben.
Çıkarttın mı? <laughs> Evet.
Acı biber mi bu?
Üçünüz de bildiniz. Tebrik ediyorum. Şimdi ikinci tura başlayacağız birazdan. Evet, yarışmaya odaklanalım lütfen. Şimdi ikinci nesnelerimizi koyduk. Evet, yavaş yavaş ellerinizle dokunabilirsiniz.
Bu ne ya?
Eslem çıkartma, kutuda kalsın. Evet, dokunduğun şey ne Eslem?
Ee, bu ne? Yumurta.
Aferin.
Oh yeah.
Lina?
Top.
Yağmur?
Ee, elma.
Evet. Gözlerinizi açabilirsiniz ve dokunduğunuz şeylere bakabilirsiniz. <laughs>
Ya. Oley.
Evet, Yağmur kaybetti. <laughs>
Ama yani top gibi bir şey değil. Ama yani domates.
Evet.
Elma dedim ya bile.
Evet Yağmur, elindeki domatesdi. Evet, şu anda bana mı veriyorsun?
Hadi.
Evet, toplayalım.
Domatesi yedim.
Evet, Yağmur sen kaybettin. Yapacak bir şey yok bu turda. Şimdi üçüncü turda devam ediyor. Üçüncü turumuza başlıyoruz. Nesnelerimiz bu. Evet, şimdi ellerinizi koyabilirsiniz. Evet, başlayın. Hemen hep birazdan konuşmayalım. Evet, Lina'dan başlayalım mı? Lina, dokunduğun şey ne?
Tabak.
Aferin. Yağmur.
Diş fırçası.
Eslem.
Kalem.
Aferin. Sanırım bu çok basit geldi size, değil mi? Bakabilirsiniz gözlerinizi açıp.
Yok, ben ucundan anladım.
Evet, üçünüz de bildiniz.
Ben de şuradan anladım.
Tebrik ediyorum.
Ben de şuradan anladım.
Ben anladım.
Ben de oradan anlamıştım.
Aferin. Aferin kızıma.
Aferin. <laughs>
Evet, üçünüze de tebrik ediyorum. Evet, dördüncü ve son turumuz. Nesnelerimiz bunlar. Bakalım kim bilecek? Evet, puan durumumuz da şu şekilde. Hayır, elinizi sokmayın, bekleyin. Puan durumumuzu öğrene-, öğrenelim. Eslem ve Lina üç, Yağmur iki puan.
Üç.
Evet, şimdi tekrar son turumuzda üç deyince ellerinizi yavaş yavaş sokup bulmaya çalışın. bir, iki ve üç.
Ee, kırık yumurta. Slime.
Durun, Lina bulamadı. <laughs>
Kırık yumurta. Slime. Slime.
Evet, şimdi tek tek soracağım.
Ay bu ne?
Eslem, dokunduğun şeyin ne olduğunu öğrenebildin mi? Kırık ne?
Yumurta.
Kırık yumurta mı? <laughs> Bravo sana, tebrik ediyorum seni. Evet Lina, sen ne olduğunu bulabildin mi?
Slime topu.
Slime topu mu?
Ben şimdi yumurta.
Evet Yağmur, senin bir fikrin var mı?
Slime. Slime.
Slime mı? Şimdi nesneleri çıkartıp bakabilirsiniz. Doğru mu bilmişsiniz?
<laughs> Evet. Yağmur oynayabilir miyim? Hiç Bir dakika.
Evet, Lina bilemedi. Değil mi Lina, neymiş o elindeki?
Top. Yağmur
Top değil ama o elindekiye bak, hala gördüğün halde söyleyemedin.
Ha, su. İçinde su topu.
Balon o. Elindeki balon Lina.
Evet.
İçi su dolu bir balon.
Abla. Abla. Abla bir tane slime oynuyor. Ben de.
Evet şimdi evet çocuklar yarışmayı bırakıp oyuna da devam ediyorlar sanırım.
Eslem ben de oynuyorum. Eslem.
Evet, puan durumlarımızı açıklıyorum. Eslem'i şöyle bir zoomlamak istiyorum. Çünkü Eslem dörtte dört yaptın ve Magnum'u kazandın.
Ay.
<laughs> Evet, Lina ve Yağmur. Üzgünüm ama sizin de puanınız çok kötü değil. Üçer puan aldınız. Ve ikiniz de kornet. <laughs> Sevindiniz mi?
Evet. Evet.
Yağmur, senin sanki moralin bozulmuş gibi. <laughs> Domatesi bilemedin, yapacak bir şey yok. Lina, sen de balonu bilemedin.
Bilseydim dört oldu.
Evet.
Ama balon çok güzel ya. O slime çok güzel rahat.
Evet, oyuna devam edebilirsiniz videomuzdan sonra. Evet arkadaşlar, yarışmamız bitti. Ben şimdi gidip çocukların dondurmasını alacağım.
Evet.
Hadi bay bay deyin.
Bye bye.
Hadi hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Ne yapmayı unutmuyoruz Lina?
Like atmayı unutmayın.
Evet, like atmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın.
Arkadaşlar bakın ne yaptım.